Burun estetiği cerrahisinde septum dediğimiz burun kıkırdağını tamamen vücudun dışına alıp düzelttiğimiz oluyor mu? Evet. Bazı vakalarda, özellikle travmatik burunlarda ekstrakorporeal septoplasti dediğimiz bu işleme başvurmak zorunda kalabiliyoruz. Bu işlemde kıkırdağı tamamen dışarıya aldıktan sonra dışarıda şekillendirip tekrar olması gereken anatomik pozisyonuna yerleştiriyoruz. Bugün ameliyat ettiğimiz hastamız çocukluk döneminde yaşadığı travmaya bağlı olarak hem burnunda hem üst çenesinde ciddi anlamda deformasyonları mevcuttu. Her iki burnundan hiç nefes alamıyor haldeydi. Burnun e, septumundan kaynaklanan bir eğrilik vardı. Bu eğrilikten ötürü her iki burun kanalı ciddi anlamda daralmıştı. Ameliyatı icra ederken ekstrakorporeal septoplasti tekniğine başvurduk. E, bu cerrahiyi uyguladıktan sonra her iki burun kanalından rahat nefes alabilir hale getirdikten sonra burun estetiği cerrahisine devam ettik. Burun estetiğini piezo cerrahisiyle uyguladıktan sonra yine burnun içerisinden yaklaşarak üst çenenin içerisindeki deformasyonları drilling yaparak gidermiş olduk. Böylece hem fonksiyonel hem estetik bir burun elde etmiş olduk.